Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Ne yapacağız abi? Clash of Clans'ta şu sandıkları toplayacağız. Dedemize yeni gelen şu bir tane zımbırtı vardı. Onun ismi neydi abi? Onu alacağız. Bu arada arka plandan kuşların sesi geliyor olabilir arkadaşlar. Ya da benim sesim geliyor mu size? Onu da bilmiyorum ama bilginiz olsun. Yani bunları es geçelim abi. Kuşları susturamıyoruz. Ben ne yapayım şimdi? Hepsinin ağzını bantlayayım mı? Neyse. Abi videoya geçmeden önce kanala abone olun. Şu Clash of Clans severler kanala bir abone olursa, şu videoyu da bir like patlaması yaşatırlarsa çok güzel olur. Çok makbule geçer. Daha fazla Clash of Clans içerikleri çekeriz. Savaşlar yaparız sizin önerdiğiniz ordularla. Kraliçe yürütürüz, kral yürütürüz. Bir şeyleri yürütmeye çalışırız abi. Hepsini hallederiz yani. Ama yeter ki şu Clash of Clans...
Dinlenecek bir şey yok.
Ne diyorsun babacım sen şurada? Dinlenecek ne yok? Nerede kalmıştık abi? La araya şöyle şeyler giriyor. Şu kuşlar da ötüyor ya abi. Benim var ya sinirlerim böyle çıldırıyorum ya. Yemin ederim çıldırıyorum ya. Bunlar niye ötüyor? Karanlıkta da abi şimdi ışıkları da kapattık. Kimin sesini ötüyorlar bilmiyorum. Neyse kuş muhabbetini geçelim. Neden Clash of Clans içeriklerini bıraktık? Brawl Stars'a geçtik. Brawl Stars bir tık daha izleniyor ama son dönemlerde arkadaşlar izlenmelerimiz düştü. Brawl Stars da çekmiyorum artık. Yani çekiyorum da çok nadir, haftada bir veya iki geliyor. İzlenmeler düştü. Clash of Clans zaten hiç izlenmiyor abi. Ama biz bu kanalı niye açtık? Clash of Clans'lı için açtık. Kendi klanımızı kurduk. Kendi klanımızla ilerledik. Savaşlar yaptık. Klan savaş ligleri yaptık. Kendi başımıza, tek adamla. Yani tek başımıza. Bunlarla ilerlemeye çalıştık. Neyse daha fazla da uzatmayalım. Hani kısa keseyim. Abi hani bu şey için açtık YouTube kanalını. Clash of Clans için açtık. Oradan Brawl Stars'a geçtik. Brawl Stars'ta bir tık izlendik. Brawl Stars'ta izlenme durdu. Kase Animatrakis, korku oyunları falandı, fişmandı. O tarz oyunlara yöneldik. Öyle kaldı. Onları da çekmiyoruz gerçi ama hepsinin videosu gelecek arkadaşlar. Siz takipte kalın. Abonelikler ücretsiz. Bir abone olun abi şu kanala, yeterli. Şimdi daha fazla uzatmadan gelelim. Şuradakileri ben muhtemelen hepsini tamamladım diye hatırlıyorum. Çoğunu almadım arkadaşlar. Sizinle birlikte alacağız. Kudretli ney çöp şiş geldi. Kudretli çöp şiş. Işıltı cevheri geldi. yedi yüz elli par-, parlak cevher. O parlak cevher satılmaz. Şuradan gelelim bak dolu diyor. Orası da bizi uyarıyor ama dur şuradan kendimi bir atacağım. Gerçi onlar fullmüş. Bir daha niye bakıyorum ki ben onu anlamadım. Neyi basalım abi? Neyi basalım? Şu dedenin alev topunu basmak istiyorum. Şu var ya alev topu. Bunu basmak istiyorum ama gerek yok ya. Kralın bir tane şeyi varmış ama şey yetişmiyor abi. Yıldız cevheri yetişmiyor. Şunu basacağım.
Roket mızrağı basacağım. Biraz basalım arkadaşlar. Hop, yıldız cevheri de bitti. Hadi son bir iki verdik mi? Verdik. yirminci seviyeye ulaştırdık. Onu kullanmaya çalışacağım. Bu çizmelerle birlikte roket mızrağı kombinleyip bir ilerleme kat edeceğiz. Şimdi şurada ne vardı? Lan kudretli çöp şişten bir tane daha varmış. Şunu alalım abi. Pastayı alalım. Şuradan kudretli çöp şişimizi alalım. Işıltı cevheri, parlak cevher, can simidi madalyası dokuz yüz elli cevher, ışıltı cevheri, parlak cevher. Şu bu bin tane şey geldi lan. Oo, destansı sandık varmış. Şimdi bu destansı sandığı biz açmaz mıyız? Neyse dur, onu en son açacağım. Şu parti parti neydi? Parti bankı. Şu parti bankını bir yere bir yerleştirelim be abi. Lan köyde de hiç yer kalmadı ya. Ben video çekmiyorum arkadaşlar. Video dışında oynuyorum bu hesapları. Orada bir ilerleme kat ediyoruz. Şuraya hemen bırakalım parti bankını. Şu köye de bir çeki düzen vermek lazım. Şu çalı çırpıyı, zımbırtıları almamız lazım. Şimdi şuraları bir toparlayalım. Hepsini almışız zaten. Hatta fazla fazla da kastık diye düşünüyorum. Şimdi destansı sandığa bir tıklayalım. Şansımıza ve bahtımıza. Bu sefer kendi şansım abi. Tek sandık olduğu için kendi şansıma bakalım ne çıkacak. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Son vuruşumuz arkadaşlar. Son çekicim. Kendi adıma bütün dileklerimin kabul olması adına tıkladım. Ne geldi bakalım? Aa, bok da çıkabilir. İnşaatçı iksiri ürünü geldi. Devam diyelim arkadaşlar. Buradan bize hiçbir şey gülmedi. Şans gülmedi. Şuradan hemen hızlı şekilde altın iksir alıyorum. Şu neydi? Araştırma iksirine gerek var mı? Al abi, araştırırız bir şeyler. Şuradan hemen iksir alacağım. Şuradan bunu alalım. Altını alalım. Burada ne neymiş bu abi? İnşaat kitabı varmış. Dur. İnşaat kitabını hemen bir yerde harcayalım. dört gün altı gün diyor. Başka ne varmış? on saat bir gün. Abi bunlar hep yakın ya. Birbirlerine çok yakın. Şu altı günü inşaat kitabıyla hızlı bir şekilde bitirelim. Çıksın aradan. Neden? Çünkü burada hemen inşaat kitabını alacağız. Şurada da ne varmış? Bu her şeyin kitabı mıydı? Aynen. Şuradan da her şeyin kitabını alalım. Ödülleri ver abi bana. Koy cebime bütün ödülleri. Güzel kardeşim. Tabletimizin de seviye şeyi bitiyor. Şarjı bitiyor. Buradan şu neymiş abi? İksir. İksir ürününü alabilir miyiz? bir milyon varmış gerçi şu an burada. İksiri basarsak şuradan bütün iksiri dolduralım. Duvarlara basalım.
Bir gün on iki saat var diyor. Kaç elmas ister bu? Bakalım. Her şeyin kitabı da o şeyin kitabı, her şeyin kitabını kullanmıyoruz. Bakalım iksirle yükseltebileceğim bir şey var mı? Var. Bitir abi. Şu savaş köstebeği şimdi bitirmek ister misin? Bitir abi. Kitapla bitirelim. Ne olacak? Para mı verdik kitaba sanki? Şuradan hemen iksir rününü basalım. yirmi yedi milyon diyor abi. yirmi yedi milyon nedir ya? Gerçek para olsa yenmez. Şimdi on dokuz milyon karşılığında şuraya bir basalım. Her şeyin kitabı var ama her şeyin kitabını kullanmayacağım arkadaşlar. O kendiliğinden zamanla akar gider. Şuradan da hemen bir tane iksir rününü alıyorum. Ödülleri al dedim. Ve cebimizde bir iksir rünü daha kaldı. Bakalım ne kadar kasmam gerekiyor. sekiz milyon varmış gerçi. Şuradan da vardı. Hazine. Şurayı da birazcık toparlayalım. Ne kadar oldu abi? on milyon oldu. Şuradan gelip bir iksiri daha basabiliyor muyum? Basıyorum. Ama ben şimdi birkaç saldırı yapmak istiyorum ya abi. Neredeyiz? Şampiyon Ligi'ndeyiz. Şöyle biraz gidelim. Biraz ganimet kasalım. Biraz bir ganimet bakalım. Nasıl kasılıyoruz? Bunu göstereyim size. Bak şimdi burada yedi yüz kırk sekiz bin diyor. bir milyon da iksir veriyor. on altı milyon iksirimiz varmış. on iki bin de kara iksir veriyor. Buraya saldırılır mı? Buranın ben içinden geçerim. Sana bunu söyleyeyim. Ama saldırmayacağım. Neden? Çünkü biraz daha şey olsun. Güzel ganimet veren bir köy olsun. Daha düşük de olabilir. Daha yüksek de olabilir. Ama bir milyon altın verseydi saldırılabilirdi. Sanki vermeyecek. Oraya biz geçtiğimizde pişman olacağız gibi ama şöyle birkaç ilerleyelim arkadaşlar. Bakalım. Ha bak buraya saldırılır mesela. Yine bir milyona yakın. bir milyon on binde kara iksir var. Ne yapıyoruz? İlk olarak bir, iki, üç. Tamam mı? Şurayı aldık. bir, iki, üç. Burası bir de ölü köymüş. Çok güzel. En sevdiğim ölü köyler. bir, iki, üç. Tamam mı? Şimdi şuradan kraliçemizi attık. Kraliçe oku bana attı. Yukarı geldi ok. Şimdi şuradan gönder abi. Ne var ne yok içeri doğru kat edelim. Kat edelim. Kat edelim. Aynen. Şu kendimi şöyle kenara atayım da. Biraz gitsinler içeri. Şuradan hemen dedemizin özelliğini basacağım. Oradaki ejderhalarımızı koruyalım. Ejderhalara sahip çıkalım. Binayı alırsak sanki bu iş tamam gibi diyeceğim ama aşağıda lan oğlum ölü köyü üçleyemeyeceğiz lan. Vallahi ölü köyü üçleyemeyeceğiz. Lan bundan daha sağlam köyleri üçledim ya. Gerçi çok sağlam bir şekilde ilerliyoruz. Orada bir şu zehir var, bir de monolit var. Bize zarar verebilecek şeyin kraliyet şampiyonunun gücüdür. Üçledik ya. Buraya gelir abi, her türlü gelir buraya.
Barbar Kral'ın özelliğini biraz gitsin basacağım. Şurada basayım da şu şey bize hasar vermesin. Çoklu top bize vuruyor. Zehir gibi vuruyor abi ya. Hem arkasındakine vuruyor hem önündekine vuruyor. Anlamadım gitti. Çok garip. Oyunu bozdular abi. O, bu oyunu bozdular. Şimdi buradan aldık. Bonuslarla birlikte bir milyon, bir milyon falan aldık diyelim. Hızlı bir şekilde hemen bir saldırıda atacağım arkadaşlar. Sonrasında ufaktan videoyu bitiririz. Bir şeyler yaparız. Sizin de canınız sıkılmamış olur bu oyunda. Böyle abi. İndirmek isteyen indirir, sıfırdan oynar. Ama sıfırdan oynanır mı bu oyun? Oynanır abi ya. Benim eski videoları izlerseniz ben de sıfırdan başladım. dokuz tane mi? on, on iki, on üç tane hesapla ben sıfırdan başladım. Belediye kaça kadar geldi? on dört, on beşe kadar falan getirdim rahat. Ama şimdi girmiyorum, bakmayın. Girsem onlara var ya, uuu, uçururum. İkinciye ganimet gelmeyecek gibi duruyor ama bakalım. Ha, geldi. Yine bir milyon, bir milyon diyelim. Köy ölü mü? Sanki bir tık ölü gibi. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam mı? Şuradan kraliçemizi fırlat. Ok yine bana geldi. Şuradan da şunu atalım abi. Öyle rastgele atıyorum arkadaşlar. Hani bu klan savaşı olmadığı için öyle rastgele kafama göre atıyorum. Ben buradan monolite karşı saldırıyorum bazen. Hani taktik yapsam ölü köye karşı taktik mi olur abi? Şöyle biraz gitsin. Şuradan hemen bir özellik patlattım. Maksat ejderhaları binanın zehirin hasarından koruyabilmek. Sanki bura çok karmaşık abi. Bura gelmeyecek gibi duruyor ha, diyeyim mi size? Harbi diyorum gelmeyecek gibi duruyor. Neden? Çünkü ejderhaların hepsi dağıldı. Dağılınca şu şeyler var ya, püskürtmeler, hava püskürtücüler. Bak yukarıdaki insin tamam. Ejderhalar zaten aşağıya gitti abi. Kraliyet şampiyonu ortayı var ya tek başına aldı ya. Şu tilki var ya. Tilki mükemmel bir şey. Bir an önce tilkiyi açın abi. Özelliği otomatik basıldı. Kendi de otomatik öldü. Şurada tekli cehennem var. Tekli cehennem bizim içimizden geçer. Çoklu okçu kulesi de bizim içimizden her türlü geçer. Barbar Kral hemen anka kuşunun etkisiyle bir tık daha uyandı ama yine ölecek gibi duruyor ama hakkımızda hayırlısı. Şu tekliği indirirsek gelir gibi be. Gelir mi? Sanki üçlük gelir gibi. Gerçi ganimeti de aldık. Daha fazla neyini uzatacağım bilmiyorum ama o çoklu okçu kulesi var ama kraliçenin arkasında şeyler var abi. Şifacılar var. Şifacılar olduğu için bir şey demez ya. Ulan anka kuşu helal olsun lan, topun canını indirdin ya. O X'yi de vurdu. Kraliçe Mefta.
Harbi mefta. Oradan abi biz çıkamayız. Rahat çıkamayız. Şu iksir şeyi alsaydık, iksir toplayıcı iyiydi. Neyse, savaşı bitir diyelim arkadaşlar demeden. Savaş zaten kendiliğinden bitirdi. Yine bir milyona yakın ganimet falan kaldırdık buradan. Son olarak hemen gelelim, ne kadar ganimetimiz oldu? on üç on dokuz, iyi güzel, on numara. Şuradan da hızlı bir şekilde hemen X Y'nin ikinci kademesi mi? Aynen. İkinci kademesini altı milyon iki yüz elli bini verelim. İkinci kademeye X Y'ni gönderelim gitsin. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı lütfen unutmasınlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.